San Francisco Hayvanat Bahçesi'nde dehşet. Bu ürkütücü olay San Francisco Hayvanat Bahçesi'nde meydana geldi. Dışarıdan sakin görünen dişi bir Sibirya kaplanı tüm dünyayı şaşkına çeviren korkunç bir saldırı gerçekleştirdi. Bugünkü videoda en rahatsız edici, en gizemli ve akıl almaz hayvan saldırılarının hikayelerini izleyeceksiniz. Şok edecek kadar ağır anlar sizi bekliyor. 1 numara. Aralık ayının 2005 yılında Tatiana isimli dişi bir Sibirya kaplanı San Francisco Hayvanat Bahçesi'ne getirildi. O, 14 yaşındaki Tony adındaki erkek kaplana eşlik etmesi için transfer edilmişti. İlk zamanlarda her şey olağan görünüyordu. Tatiana son derece sakin davranıyor, agresiflik belirtisi göstermiyor ve bugüne kadar hiçbir insana saldırmamış bir hayvan görüntüsü veriyordu. Fakat bu huzurlu dönem uzun sürmedi. Tam bir yıl sonra, 22 Aralık 2006 tarihinde Tatiana ilk kez bir insana saldırdı. Lori Krenzer isimli görevli, Tatiana'yı kafesin demir parmaklıklarının yanında beslerken beklenmedik bir şey yaşandı. Hiçbir uyarı olmadan Tatiana aniden ileri atıldı. Güçlü pençesini demirlerin arasından zorlayarak geçirdi. Lori'nin kolunu kavradı ve içeri doğru çekti. Saniyeler içinde ortam tam bir felakete dönüştü. Lori'nin kolu geri dönüşü olmayan biçimde ağır hasar aldı. Birçok ciddi ameliyat geçirdi ve en sonunda doktorlar kolunu kesmek zorunda kaldı. Bu saldırı Birleşik Devletler'in dört bir yanında manşet oldu. Olayın ardından hayvanat bahçesi geçici süreyle kapatıldı. Güvenlik önlemleri büyük ölçüde artırıldı, kafesler güçlendirildi ve tesis daha sonra yeniden açıldı. Ancak asıl felaket henüz kapıdaydı. Tam bir yıl sonra 2007 yılının Noel gecesinde trajedi yeniden yaşandı. O gece üç genç adam hayvanat bahçesine girdi. 1. Carlos Souza, 2. Kulbir Dalival, 3. Paul Dalival bahçede dolaşırken Tatiana'nın bulunduğu bölmenin önünde durdular. Yapılan incelemeler üç gencin de alkol ve uyuşturucu etkisi altında olduğunu ortaya koydu. Kaplanı kışkırtmaya başladılar. Kafese yiyecek, taş ve çeşitli nesneler attılar. Kendilerini tamamen güvende hissediyorlardı çünkü kaplanla aralarında 12,5 fitlik, yani yaklaşık 4 metrelik bir duvar ve derin bir koruma hendeği vardı. Kaplanın asla onlara ulaşamayacağını düşündüler. Ama yanılıyorlardı. Defalarca provoke edilen Tatiana sonunda kontrolden çıktı. Tek ve güçlü bir sıçrayışla 12,5 fitlik duvarı aştı. Hendeği geçti ve saniyeler içinde gençlere ulaştı.
İlk hedefi Carlos Sousa oldu. Birkaç dakika içinde yere yığıldı. Baş ve boyun bölgesinden aldığı ağır darbeler nedeniyle olay yerinde hayatını kaybetti. Tatiana daha sonra Kulbir ve Paul'a yöneldi. İki genç panik içinde can havliyle kaçmaya başladı. Hayvanat bahçesinden büyük zorlukla uzaklaşıp tamamen dehşet içinde 911 hattını aradılar. Polis ekipleri geldiğinde Tatiana hala saldırgan durumdaydı ve yeniden hamle yapmaya çalışıyordu. Polisler onu uzaklaştırmaya çabaladı ancak geri çekilmeyi reddedince ateş açmak zorunda kaldılar. Tatiana olay yerinde vurularak öldürüldü. Tüm ülke cevap aramaya başladı. Hayvanat bahçesi mi yetersizdi? Duvar çok mu alçaktı? Güvenlik önlemleri mi eksikti? Soruşturmacılar 12,5 fitlik duvarın uluslararası güvenlik standartlarına uygun olduğuna karar verdi. Yani teknik olarak bakıldığında kafes güvenli kabul ediliyordu. Saldırının temel nedeni doğrudan yapılan bilinçli kışkırtmaydı. Üç genç de madde etkisi altındaydı. Olaydan sonra Kulbir ve Paul hayvanat bahçesine karşı dava açtı. Fakat bir süre sonra her ikisi de mahkemeye çıkmayı bıraktı. Birçok kişi bunun kendi sorumluluklarını kabul ettiklerini düşündükleri için olduğunu söylüyor. Bu trajedinin ardından hayvanat bahçesi yeniden kapatıldı. Güvenlik önlemleri iyice sıkılaştırıldı ve ardından tekrar ziyarete açıldı. Bu olay geride çok güçlü bir mesaj bıraktı. Vahşi hayvanlar sakin görünse bile asla tamamen evcilleştirilmiş değildir. Bir yırtıcıyı kışkırtmak, doğrudan ölüme davetiye çıkarmaktır. Ve tek bir anlık düşüncesizlik bile birçok hayatı altüst edebilir. O Noel gecesi bir genç hayatını kaybetti, bir kaplan öldü ve bütün bunların temelinde insanın kibriyle dikkatsizliği vardı. 2 numara. Bu hikaye o kadar akıl almaz ki, insan gerçekten bir gazetede yayımlandığını görünce ancak inanıyor. Savaşın ortasında insan çatışmasını bile durduran bir an. Çünkü bu kez düşman doğanın ta kendisiydi. Bu sıra dışı olay Birinci Dünya Savaşı sırasında yaşandı. 15 Şubat 1917 tarihinde Oklahoma City Times, Doğu cephesinden gönderilen şok edici bir raporu yayımladı. Rus ve Alman orduları ölümüne çarpışırken beklenmedik bir tehdit sahneye çıktı. Ve yaşananlar kimsenin aklından bile geçmezdi.
İki ordunun karşı karşıya geldiği bölge uzun zamandır büyük bir vahşi kurt sürüsünün avlandığı doğal alanlardan biriydi. Ordular daha gelmeden çok önce kurtlar buranın hakimiydi. Fakat ağır topçu atışları, makineli tüfek patlamaları ve savaşın kaosu başlayınca vahim bir durum ortaya çıktı. Birkaç kurt mermi sesleri arasında yaralandı. Bazıları çapraz ateşte can verdi. Bunun ardından tüm sürü aşırı derecede saldırganlaştı. Gazetenin haberine göre kurtlar geceleri uyuyan askerlere saldırıyordu. Siperlerde dinlenen birlikleri hedef alıyor, bunu da organize bir sürü gibi yapıyorlardı. Saldırılar o kadar hızlı ve acımasızdı ki askerlerin tepki vermeye fırsatı bile kalmıyordu. Başlarda iki tarafta tehdidi umursamadı. Sorunun kısa süre içinde kendiliğinden biteceğini düşündüler. Ama büyük bir yanılgı içindeydiler. Günler geçtikçe saldırılar arttı. Her iki ordudan askerler öldürülmeye başlandı. Kamplarda korku yükseldi. Artık askerler kurşunlardan olduğu kadar yırtıcı hayvanlardan da ölüm tehlikesi altındaydı. Derken durum öyle bir noktaya geldi ki, savaş tarihinde neredeyse hiç görülmemiş bir şey yaşandı. Rus ve Alman birlikleri geçici olarak ateşi kesti ve ilk kez iki düşman ordu birlikte hareket edip aynı düşmana karşı savaştı. Kurtlara. Bu tarihin en ilginç anlarından biriydi. Raporlara göre iki taraf ortak devriyeler oluşturdu. Arama ve imha operasyonları düzenlendi. Kurtların inleri bulundu ve yoğun ateş gücüyle bölge temizlendi. Birkaç gün süren yoğun çabaların ardından kurt sürüsü nihayet oradan uzaklaştırıldı. Ama kurtlar gidince iki ordu tekrar birbirine döndü. Ateşkes bitti, savaş yeniden başladı. Bu ürkütücü hikaye bize önemli bir gerçeği gösteriyor. Tehlike insanı aşacak boyuta ulaştığında düşmanlar bile bir anlığına aynı tarafta olabilir. Çünkü bazen hayatta kalmak, savaşmaktan daha büyük bir meseledir. 1917 yılının o kısa anında savaş alanında ne Rusya vardı ne Almanya. O anda sadece insanlık vahşi doğaya karşı savaşıyordu. 3 numara. Bu olay Kanada tarihinde görülmüş en sarsıcı ve yürek parçalayan hayvan saldırılarından biri olarak kabul ediliyor. Vaka, 2013 yılının Ağustos ayında Kanada'nın New Brunswick bölgesine bağlı Campbellton kentinde yaşandı.
O kadar ağır bir olaydı ki davanın yargılama süreci 2016 yılının Kasım ayına kadar sürdü. Bu hikayenin merkezinde Campbelltown'da bir evcil hayvan dükkanı işleten yerel sakin Jean-Claude Savoie bulunuyordu. Savoie'nin mülkünde aralarında yaklaşık 14 fit, yani 4,3 metre uzunluğunda dev bir Afrika kaya pitonunun da olduğu pek çok hayvan vardı. Olay sırasında iki küçük çocuk Savoie'nin evinde misafir olarak kalıyordu. Noah Bart, 4 yaşında, Connor Bart, 6 yaşında. Bu iki çocuk evde yaşayan başka bir kişinin akrabalarıydı ve geçici olarak orada kalıyorlardı. Bir gece çocuklar ikinci kattaki odalarında uyurken üzerlerinde tarif edilmesi zor bir kabus yaşandı. Piton normalde üçüncü katta özel bir kafeste tutuluyordu. Kafes kilitli olsa da havalandırma amacıyla bırakılmış yaklaşık 10 santimetre genişliğinde dar bir boru vardı. İşte piton bu küçük açıklıktan dışarı çıkmayı başardı. Gece sessizliğinde kimseye fark ettirmeden aşağı kata indi ve çocukların odasına doğru ilerledi. Sadece dakikalar içinde dev yılan iki küçük çocuğun bedenine dolandı ve onları sıkarak nefessiz bıraktı. Ertesi sabah yetişkinler odaya girdiklerinde her iki çocuk da yataklarında hareketsizdi. Vücutlarında belirgin sıkma izleri görülüyordu. Piton ise hala odanın içindeydi. Durumu fark eden yetkililer tehlikeyi kontrol altına almak için yılanı hemen öldürdüler. Olay tüm bölgeyi derin bir şoka soktu. Soruşturma sırasında polis pitonun birkaç gündür beslenmediğini doğruladı. Çocukların bedenlerinde hem ısırık izleri hem de ezilme yaralanmaları vardı. Resmi ölüm sebebi olarak boğularak nefessiz kalma, yani asfiksi tespit edildi. Yılanın kaçtığı güzergah doğrudan havalandırma borusuna kadar takip edildi. Savoie gözaltına alındı ve taksirle ölüme neden olma suçlamasıyla karşı karşıya kaldı. Savcılar, çocukların bulunduğu bir evde böyle tehlikeli bir hayvanın olağanüstü güvenlik önlemleri uygulanmadan tutulmaması gerektiğini savundu. 2016 yılının Kasım ayında yapılan tam duruşmanın ardından mahkeme kararını açıkladı. Jean-Claude Savoie suçsuzdu. Mahkeme, kafesin kilitli olduğunu ve havalandırma borusunun aşırı dar ölçüde olduğunu belirterek, Savoie'nin böylesine büyük bir pitonun o açıklıktan kaçabileceğini makul şekilde öngöremeyeceğine hükmetti. Olay, ihmalkarlık değil, trajik bir kaza olarak sınıflandırıldı. Bu vaka, dünya genelinde yaşanan hayvan saldırılarının ne kadar ürkütücü olabileceğine dair en çarpıcı örneklerden biri olmaya devam ediyor.
Sıradan bir evde tutulan bir yılan, tek bir gecede iki masum çocuğun hayatını almıştı. Bu trajedi bize güçlü bir ders veriyor. Vahşi ve büyük boyutlu hayvanlar evcil hayvan olarak beslense bile hiçbir zaman gerçekten güvenli değildir. Bazı riskler kontrol edilemez ve kimi geceler sessiz görünen bir an, bir ömrü tamamen değiştirmeye yeter. Peki, siz bu tür hayvan saldırısı vakaları hakkında ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi yorumlara bırakabilirsiniz ve buna benzer gerçek hayat hikayeleri için kanala abone olmayı unutmayın.